KOBİ'lerin Radyosu.
Sevgili dinleyiciler, Arda Meriç'le Teknoloji Gündemi tüm hızıyla devam ediyor. Girişimcilere verilen destekler, girişimcilik nasıl olmalı, sonrasında neler yapılmalı? Mesut Şenel'le sohbetimizde bu konulara değiniyoruz. Şimdi geldiğimiz nokta TÜBİTAK destekleri. Mesut, TÜBİTAK destekleri nelerdir? Dinleyicilerimize aktaralım.
TÜBİTAK destekleri aslında çok sayıda TÜBİTAK desteği var. Şöyle, firmalar zaten ürün üretiyor. Pazarda var olmak için sürekli kendi ürettikleri ürünleri geliştirmektedirler ve Ar-Ge'yi aslında kendi bünyelerinde sağlamaktadırlar. Haliyle Ar-Ge kaynağını da yine kendi öz sermayelerinden karşılamaktadırlar. Ar-Ge harcamalarının TÜBİTAK tarafından yürütülen destek paketlerinden temin edebilirler ve bu sebeple konusunda uzman kişilerden de danışmanlık almalarını öneririm. Ki danışmanlık kapsamında ödenen rakamın da bir kısmı yine destek kapsamındadır. Peki TÜBİTAK kimlere hangi konuda destek verir? Başlık olarak akademik destekleri var. Sanayi destekleri, kamu destekleri başlığında çok sayıda destek vermektedir. Ama burada en çok sanayi desteklerini ben KOBİ'lere yönelik olduğunu düşünüyorum. Birkaç tane satır başlığı neler paylaşabiliriz? TÜBİTAK Sanayi Ar-Ge projelerini destekleme programı var mesela 1501. Proje pazarları destekleme programı var. Üniversite Sanayi İşbirliği var 1505. TÜBİTAK KOBİ Ar-Ge başlangıç destek programı var 1507. Devamında Tekno Girişim Sermaye Desteği programı var. BİG dediğim, az evvel de bahsettiğim çok sevdiğim bir program. Girişim Sermaye Destekleme Programı var. Öncül Ar-Ge Laboratuvarları Destekleme Programı var. Devamında yenilik, girişimcilik alanlarında kapasite artırılmasına yönelik bir takım destekler var. Yine patent destek programları var. Gibi gibi bu şekilde devam ediyor. Benim önerim yolu Ar-Ge'den geçen kuruluşların muhakkak ki TÜBİTAK web sayfasından bu destekleri incelemeleri yönünde. Yalnız şuna dikkat edilmesi lazım. TÜBİTAK'ta bazı destekler çağrısı sürekli açıkken bazıları belirli dönemlerde açılan çağrılardı. Şimdi hemen hemen tamamı çağrıya döndü. Belirli dönemlerde açılıyor. Bu sebeple mesela şu an 1507 TÜBİTAK KOBİ Ar-Ge Başlangıç Destek Programı çağrı dönemindeyiz. Bunun da duyurusu birkaç gün önce paylaşıldı. İlgisini çeken arkadaşlarım olursa bu kısmı değerlendirmelerini öneririm.
Evet, çok çeşitli programların var olduğunu Mesut bize aktardı. Oldukça fazla, yani şurada kısaca saydığımız bir onun üzerinde program var. Ama bunlar içerisinde TÜBİTAK KOBİ Ar-Ge Başlangıç Destek Programı'nın dönemi içerisinde olduğumuzu Mesut iletti.
Hatırlatıyorum, evet.
İlgilenenler varsa iletişime geçebilirler. Bu konuyla ilgili bilgi alabilirler. Çünkü TÜBİTAK destekleri sağlandığı zaman yarattığınız projeniz çok daha rahat ilerleyebilir. Koşullar hepimizin malumu. TÜBİTAK desteklerinden bahsettik. KOSGEB destekleri nelerdir?
KOSGEB destekleri KOSGEB aslında isminden de açıklandığı küçük ve orta ölçekli firmalar. Yani burada şahıs firması olabilir, sermaye şirketi olabilir, şahıs firması olur da birinci sınıf olur, ikinci sınıf olur, hiç fark etmez. Kısacası bütün her ölçüde firma KOSGEB desteklerinden faydalanabilir. Neler var burada? Genel destekler var. Finansman destekleri var, girişimci destekleri var. Kurum bu başlıklar altında girişimci ve şirketlere birçok alanda destekler vermektedir. Benim önerim de şirket yöneticileri veya görevlendirdikleri kişilerin yine KOSGEB web sayfalarını incelemeleri, okumaları faydalı olur düşüncesindeyim. Çünkü KOSGEB süreçlerini takip ederken yine firma kendi bünyesinde bu süreçleri yürütecek, takip edecek olan kişi hani dışarıdan da danışmanlık almadan da ilerleyebilir ki zaten KOSGEB'de bildiğim kadarıyla danışmanlara pek sıcak bakmıyor. Ama KOSGEB'in de tabii bu çatı altında birçok destekleri var. Her firma için genel destekleri önerebilirim. Yolu Ar-Ge'den geçen firmalar için Ar-Ge ve inovasyon desteklerini önerebilirim. Girişimciler için de girişim destek programlarını önerebilirim.
Evet, burada yapılacak çalışmalar oldukça önemli. Çünkü KOSGEB ve TÜBİTAK arasındaki farkın da iyi anlaşılması gerekiyor. Bahsettiğin gibi KOSGEB biraz daha basit hareket edilebilen ama TÜBİTAK biraz daha karmaşık hareket edilebilen destek paketleri var. Zaten demin saydık, onun üzerinde sadece senin saydığın destek paketi vardı.
Evet, evet.
Bunların doğru olanını seçmek çok önemli.
Tabii ki o da zaten, evet. O da sadece sanayi destekleriydi. Akademik destekler, üniversitelere yönelik, akademisyenlere yönelik, kamu destekleri. Bunların her biri başlı başına bir derya deniz diyebilirim.
Çok önemli. Peki girişimciler için Ticaret Bakanlığı destekleri nelerdir?
Şimdi Ticaret Bakanlığı adı üstünde ticaretle uğraşan firmaların yine her aşamasında ürünün üretilmesinden, pazarlanmasından, marka patentlerinin oluşturulması, yurt dışına açılması aşamasına kadar yine şirketlerin, ticaretle uğraşan bütün firmaların gerek üretsin gerek alsat yapsın hepsini her aşamasında bir şekilde yanlarında olmaya çalışıyor. Ama bizim sohbetimiz ağırlıkla böyle girişimci ekosistemi, startup dünyası olduğu için startup ekosisteminde de ağırlıkla yazılımcılar olunca burada şunu vurgulamak isterim. Geliştirilen yazılımlar için özellikle ne yapıyor yazılımcı arkadaşlarımız? Yine oyundan örnek verelim mesela. Oyunu geliştiriyor veya bir mobil uygulama geliştiriyor. Bunu Apple Store gibi Google Store veya Microsoft mağazasına koyuyor. Dünyanın farklı farklı noktasında tanımadığımız, bilmediğimiz kişiler indiriyor. İndirince haliyle karşısında Google veya Apple Store diyor ki sen diyor benim aracılığımla bir ürünüm diyor. Orada bir komisyon nasiplenmek istiyor. Komisyon talep ediyor. Haliyle şirketin, girişimcinin elbette ki amacı kazanç elde etmek ama o para oraya gelene kadar biraz parçalanıyor. Ticaret Bakanlığı da diyor ki ben diyor girişimcimin yanındayım. Haliyle oradaki kaybettiği komisyon desteğini bir yere kadar ben de destek olurum. Arkasında devam ediyor. Eğer diyor sen oyununu veya uygulamanı, yazılımını geliştireceksen personel istihdamı da verebilirim diyor. Geliştirdiğin bu uygulamayı, yazılımı bir şekilde kişilere duyurmak için reklama ihtiyacım var. Reklam desteği verebilirim diyor.
Marka oluşturacaksan marka desteğini verebilirim diyor. Veya yurt dışına açılmada, yani siz o kadar artık işi ilerlettiğiniz yurt dışında herhangi bir noktada ofis veya büro açmak istiyorsunuz. Oradaki kira gelirlerinize varana kadar birçok konuda Ticaret Bakanlığı yine şirketlerin ve girişimcilerin yanlarında destek kısmını veriyor.
Buradaki değindiği noktalar da oldukça önemli. Peki demin de bahsetmiştik. Önemli bir nokta vardı. Girişimciler için sağlanan tübitak 1512 Bigg. Nedir? Nasıl başvurulur? Hibe tutarları nelerdir?
Şimdi bu kapsamda, program kapsamında teknoloji ve yenilik odaklı girişim faaliyetinde bulunan aday, teknoloji girişim sermaye desteği açısından belirtilen nitelikleri taşıması gerekir. Örgün öğrenim veren üniversitelerin herhangi birinden lisans programında bir yıl içerisinde mezun olabilecek öğrenci, yüksek lisans veya doktora programına kayıtlı öğrenci, lisans, yüksek lisans veya doktora derecelerinden herhangi birini en çok 10 yıl önce almış kişiler başvuru yapabilir. Başvuru ise TÜBİTAK sayfasında yer alan uygulayıcı kuruluşlar var. Uygulayıcı kuruluşlar da genelde yeni üniversite bünyelerinde hemen hemen gerçi bütün büyük şehirlerde var ama bununla beraber bölgelerde de var. Kişi kendisine en yakın uygulayıcı kuruluşa başvurarak ilerleyebilir.
Bu oldukça önemliydi. Çünkü tübitak 1512'den demin de bahsettik. Nasıl başvurulabildiğini dinleyicilerimize Mesut aktarmış oldu. Peki tübitak ile Teknokent avantajları aynı mı? Farklar nelerdir?
Elbette ki aynı olan ve farkındalık olan yerleri var. Teknokent az evvel de bahsettiğimiz gibi 4691 sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgesi Kanunu. TÜBİTAK'ta ise 5746 ARGE Kanunu devreye giriyor. Haliyle her ikisinde de vergisel farklılıklar bulunuyor. İsterseniz vergisel istisnalarda böyle kabaca çok detaya inmeden değinelim bu arada. Vergisel istisna olarak şöyle, öncelikli olarak personel çalıştırdığımızı düşünelim. Şimdi personel çalıştırdığınız zaman karşınıza bir sigorta primi var. Hani az evvel de asgari ücretten bahsettim. Teknokent'te var olma ve oraya teşvik eden olaylardan bahsetmiştim vergisel kısımlardan. Şimdi eğer eleman çalıştırıyorsak elemanın sigorta primi, ödeyeceğimiz sigorta priminin yarısını devlet tarafından destek kapsamında. Burada işçi ve işveren tarafından bir hak kaybı yok kesinlikle ama işverenin SSK kapsamında ödeyeceği para 10 lirayken 5 liraya düşüyor. SGK istisnası var. Her personel kamuda çalışsın, özelde çalışsın ücret elde ettiği için bizim gözümüzde gelir elde ediyordur. Bu gelir elde ederken de haliyle bodro, yani her personel bir bodro düzenler ve bu bodroda da gelir vergisi yer alır, damga vergisi yer alır. Haliyle kişi eğer ki Teknokent'te çalışıyor ise %100 gelir vergisi istisnası ve yine %100 damga vergisi istisnası var. Ancak Teknokent'te değil de 5746 sayılı Ar-Ge mevzuatı kapsamında ilerliyorsa bu sefer burada çalıştırılan kişilerin mezuniyetleri devreye giriyor. Lisans, yüksek lisans veya doktora mezunuysa %80 ila 95 arasında değişen gelir vergisi istisnası var. Damga vergisi her ikisinde de aynı. Yani burada kişinin mezuniyetine bakmıyoruz. Her ikisinde de %100 damga vergisi istisnası var. Bununla beraber eğer ki Gerçekleştirmiş olacağınız Ar-Ge projesinde bir ürüne ihtiyacınız var ve o ürünün de ithalatı söz konusuysa ithalatta gümrük vergisi istisnası var. Yani siz ürünü sipariş ettiniz, geldi A gümrüğüne. A gümrükten ürünü çekerken haliyle o mal bedeli üzerinden KDV ve gümrük vergileri normal şartlar altında ödenir. Ancak siz Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın sağlamış olduğu tek pencere sistemi diye bir olay var. Bunu öncesinde tabii ürün gümrüğe gelmeden tanıtıyorsunuz ve ödenmesi gereken vergileri mahsuplaşarak, istisnaya koyarak ödemeden ürününüzü çekebiliyorsunuz. Ama son olarak da hani kazanç istisnası, az evvel bir örnek paylaştım ya, 1 milyon kazancınızın olduğunu düşünelim. Burada 220 bin lira gibi, tabii kazanç yüksekse ödenen vergi de oranla artıyor. Ve kazanç vergisi ödememiş oluyorsunuz.
TÜBİTAK ile Teknokent arasındaki farklar çoğu zaman birbirine karışıyor. Girişimciler de, konuda çalışma yapmak isteyenler de bu arasındaki farkları çok çözümleyemiyordu. Mesut bize önemli bilgileri aktardı. Çünkü en önemli bilgi burada vergisel istisna. Çünkü bir girişim gerçekleştirdiğiniz zaman bu konudaki vergilerin geri dönüşü çok önemli. Burada vergi istisnalarında arasındaki farklı gelir vergisi istisnası, damga vergisi istisnası, SGK istisnası, kazanç istisnası, ithalatta gümrük vergileri istisnası gibi önemli farklar var birbiri arasında.
Evet.
Damga vergisi her ikisinde de varken anladığım kadarıyla ithalatta gümrük vergi istisnası birinde var birinde yok gibi çalışmalar var. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet, toparlayacak olursak gelir vergisi istisnası her iki kısımda da gerek 5746 Ar-Ge mevzuatında gerekse 4691 Teknokent mevzuatında var. Tek farkındalıklar Teknokent'te herhangi bir şekilde mezuniyete bakılmaksızın %100 gelir vergisi istisnası uygulanırken Ar-Ge kısmında kişinin, çalıştırılan elemanın, projede görev alan elemanın %80 ila 95 oranında lisans, yüksek lisans ve mezuniyetine göre istisna oranı değişiyor. Damga vergisi her iki mevzuatta da aynı. SGK mevzuatı istisnası her ikisinde de aynı. Kazanç istisnası, burada bir ayrımcılık var ama şu an o detaya girmeyelim. Dinleyici arkadaşlarımızın da kafasını karıştırmayalım çünkü detay içerisinde detay var. İthalatta gümrük vergileri istisnası da yine her iki kanunda da aynı şekilde uygulanmaktadır.
Evet, çok fazla detay olduğu için konunun uzmanıyla birlikte hareket edilmesi bu yüzden çok önemli. Çünkü çok fazla ince ayrıntı var. Size avantaj sağlayacak noktalar da vardır. Dinleyicilerimizden bu konularda özellikle profesyonel hizmet almasını ben özellikle öneriyorum. Peki Teknopark'ta dikkat edilecek bazı hususlar var. Bunlar neler?
Teknopark'ta dikkat edilecek hususlar sorusu için şimdi az evvel ne yaptık? Vergisel istisnalardan bahsettik. Gelir vergisi ve damga vergisi istisnalarından bahsettik. Ülkemizde aynı zamanda 4857 sayılı iş kanunu var. Bu iş kanunu kapsamında işçinin haftalık 45 saati çalışmasına atıfta bulunmaktadır. Teknokentler de buradan yola çıkarak kişinin, personelin, projede görev alacak olan kişinin haftalık 45 saati Teknokent sahasında doldurmasını isterler. Bu yüzden de içeride bütün teknokentlerde bir turnike sistemi vardır. Turnike sistemini kullanarak içeride geçirilen süreyi biz olarak içeride geçirilen süreye eş zamanlı olarak vergisel istisnaları uyguluyoruz. Kısacası haftalık 45 saati doldurmalarını öneriyorum. Akabinde proje bitirme yazısı, patent veya faydalı model dediğimiz belgelerinde projeyi bitirdikten sonra dikkat edilerek takip edilmesi ve temin edilmesi önem arz ediyor.
Teknopark'ta dikkat edilmesi gereken hususlar da oldukça önemli. Aynı şekilde TÜBİTAK projelerinde dikkat edilecek hususlar var. Bunlar nelerdir?
TÜBİTAK projelerinde şimdi kişi TÜBİTAK'a başvurduğu zaman Ar-Ge kapsamında bir proje önerisinde bulunuyor. Proje önerisinde şu, şu, şu kişilerin şu kadar süreyle şu dönemlerde şu işleri yapacak şekliyle ve proje süresinde şu dönemlerde şu şekilde ürünler alacağım şeklinde bir proje önerisi hazırlayarak kurumla paylaşıyor. Olur onay aldıktan sonra haliyle Ar-Ge süreçleri başlamış oluyor. Burada dikkat edilecek husus mümkün mürtebe bu projede beyan edilen iş paketleri ve harcamalarının birebir aynısını tutturmaları mümkün. Çok böyle zaruri olmadıkça o takvimi aşmamaları gerekmekte.
Yani burada bütçe kapsamında yapılan harcamalar önem teşkil ediyor.
Tabii. Öyle kalem olarak ve tutarsal olarak, dönem olarak.
Evet. Peki TÜBİTAK ve Teknopark'ta açılacak şirketler ne tür şirketler olmalıdır? Yani şahıs firması ile sermaye şirketleri diye nitelendirdiğimiz ve en çok tercih edilen limited ve anonim şirket mi olmalı? Nedir bunların detayları? Bir değinir misin biraz?
Şöyle aslında TÜBİTAK'ta bir şirket açılmaz. TÜBİTAK bağımsız farklı bir kuruluş. Teknokent ise belirli yerlerde kapısını girişimci ve şirketlere açmış bir kuruluş. Haliyle buralarda şahıs firması veya sermaye şirketleri diye nitelendirdiğimiz ki bunların içerisinde de en çok tercih edilen sermaye şirketi limited ve anonim şirkettir. Bizim de bu kapsamda önerimiz anonim şirket olması yönünde, sermaye şirketi olması yönünde. Haliyle ülkemizde bir şahıs firması var, bir de sermaye şirketleri var. Sermaye şirketleri kendi arasında bölümlere ayrılıyor ama en çok tercih edilen limited ve anonim şirket. Bu kapsamda Teknokent tarafında şirketin yapısı önemli değil. Ancak TÜBİTAK tarafında şirketin yapısı önemli. Çünkü TÜBİTAK karşısında bir tüzel kişilik görmek ister, sermaye şirketi görmek ister.
Bu oldukça önemli. Yani sizin tavsiye edeceğiniz burada anonim şirketi diyebiliriz. Peki limited ile anonim şirket arasındaki farklar nedir?
Evet.
Birçok kişi bunu merak ediyor.
Aslında bu çok böyle altın soru. Öncelikli olarak limited şirketle anonim şirket vergilendirme açısından tamamıyla aynı. Herhangi bir şekilde hani birisi daha az vergi öder, birisi daha fazla vergi öder gibilerinden bir ayrımcılık yok. Ama limited şirketi genel müdür yürütür. Anonim şirkette ise yönetim kurulu organı vardır. Yönetim kurulu yürütür. Yönetim kurulu temsilen bir yönetim kurulu başkanı atar. Yönetimsel kısım genel müdür ve yönetim kurulu. Kuruluş aşamasında bir takım farklılıklar var. Kuruluş aşamasında mesela limited şirkette limited şirket isteyen kişiler için sermaye blokesi dediğimiz normalde en az 10.000 TL'dir. 10.000 TL'nin de en az 1/4'ini şirket kuruluş aşamasında bloke edilmesi gerekirken bu yürürlükten kalktı. Haliyle girişimcinin kuruluş aşamasında olabilir bütçesi kısıtlıysa bloke için bir ödeme, bir bütçe ayırmamalı. Ama anonim şirketlerde kanun en az 50.000 TL sermaye taahhüt etmen gerekir der. Mümkünse bunun tamamını kuruluş aşamasında bulundur. Mümkün değilse en az 1/4'ini yani 12.500 TL'yi hazır bulundur der. Biz kuruluş aşamasında kişinin çalıştığı bankaya o tutar birkaç günlüğüne bloke edilerek ve daha sonra da yine şirket faaliyetlerinde kullanılmak üzere bloke ediliyor. Bu ne oluyor? Limited şirkette bloke masrafımız yok. Anonim şirkette en az 12.500 TL, limited şirkette genel müdür var, anonim şirkette yönetim kurulu var. Bir de önemli bir konu şimdi aklıma geldi. Hisse satışı. Yani olayımız ne? Bizim girişimcilik, startup dünyası. Az evvel siz oyun sektöründen de bahsettiğiniz gibi bu firmanın asıl amacı bir yere kadar gelmek ve kendisini dışa çıkartmaktı değil mi? Haliyle aslında firmayı satıyor ama firmayı satarken şirket ortakları kendi hisselerini satıyor. Şimdi varsayalım ki 50.000 TL'ye bir şirket kurdunuz. Anonim şirket olarak bahsediyorum ve şirketinizin değeri 50.000 TL. Şirket bir yere kadar geldi. Birisinin ilgisini çekti. Dedi ki Arda Bey ben buraya 100 milyon ödemek istiyorum. 100 milyon ödemek istiyorum. Haliyle kişinin elde etmiş olduğu hisse senedi değer artışında anonim şirketler şirket ortakları vergi ödemez. Burası önemli nokta. Ama limite şirkette böyle değil. Limite şirket olarak gittin 10.000 TL'ye şirket kurdun. Şirketinin değeri 10.000. Aradan zaman geçti, bir yatırımcıyla karşılaştın. 1 milyon yatırım aldığını varsayalım. Ne oldu? 10.000 TL'lik şirketini 1 milyona satıyorsun. Orada 990.000 TL'lik hisse senedi artışı var. Değer artışı var. Bu değer artışından kaynaklı şirket ortağı gelir vergisi öder. Oradaki oranlar da yüksektir. Bu sebepten dolayı yatırımcılar genelde anonim şirketlere ya da derler ki evet ben senin şirketine ortak olacağım ama ortak olmadan önce git bir anonim şirket ol derler. Ve aynı zamanda yatırımcılar arka tarafta isimlerinin genelde görünmemesini isterler. Limited şirketiyle anonim şirket arasındaki farklılıklar da aslında çok fazla ama böyle can alıcı noktalardan birkaç maddeyi paylaşmam umarım yeterli olmuş.
Gerçekten çok önemliydi. Evet, programımızın sonuna doğru gelirken programı değer kattığın ve değerli bilgilerini sevgili dinleyicilerimize paylaştığın için çok teşekkür ederim. Hem keyifli hem de değerli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Ben de keyif aldım. Ben teşekkür ederim.
Sevgili dinleyiciler, Türkiye'nin en prestijli iş istasyonu Endüstri Radyo'da Arda Meriç'le Teknoloji Gündemi bugün sona eriyor. Arda Meriç'le Teknoloji Gündemi resmi mobil uygulaması ve içerisindeki sürprizleri takip etmeyi unutmayın. Önümüzdeki programda yine değerli bir konumla birlikte sizlerle bir araya gelmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.